Dünya yaptığımız işleri takdir ederken içeriden köstek olmaya, takoz koymaya niyetlenenler var. Ne dediler? Dokunacaklarmış. Diyorlar ki yurt dışına gidecekmişiz. Teknolojimizi yabancılara satacakmışız. Bunları söyleyenler bizi hiç tanımamış, maalesef hiç anlamamışlar. Biz bu topraklarda misafir değil, ev sahibiyiz. Biz buradan hiçbir yere, bir adım dahi öteye gidecek değiliz. Bu toprakların kapılarını bize kapatmaya niyetlenen varsa hatırlatalım. Ev sahibinin üstüne kapıyı kapattığını zanneden kendisi dışarıda kalır. Biz buradayız, burada olacağız. Ay yıldızlı bayrağın altında mücadelemizi sürdüreceğiz. Barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim.
İktidara geldikten hemen sonra Atatürk Havalimanı'nı havacılık ve uzay çalışmalarının merkezi haline getireceğiz. Ve başta Amerika'daki Sierra Nevada şirketinin sahipleri dünyanın havacılık devi Amerika Birleşik Devletleri'nde milyarlarca dolarlık değere sahip bir şirkettir. Kendileriyle konuştum ve bunu yapmaya davet ettim. Biz kendi mekiklerimizi geliştireceğiz. Bu pistlerde bunları yapacağız.
Bu meydan Türkiye'nin istikbalini yabancı şirketlerde değil, milli teknoloji hamlesinin öncüsü Türk gençlerinde görenlerin meydanıdır. Bu topraklar bizim için öylesine yaşadığımız yerler değil, Eyüp el Ensari'nin, Ulubatlı Hasan'ın emaneti bu topraklar. Şairin de dediği gibi, ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim.
Etten duvar örün bunun kenarına.
Dokunacağız tabii.
Dokunacağız, mokunacağız. O işleri geç. Neyin peşindesiniz oğlum siz ya? Bu siyaset falan değil ya. Savunma sanayiden senin zorun ne oğlum ya? Sen nasıl bir insansınız siz ya? Böyle siyaset olur mu? Siyaseti niye yapıyorsun oğlum la? Ya delirtmeyin beni ha. Ya geri zekalı mısınız siz? Ya böyle bir şey siz hayatınızda duydunuz mu? Bunu bir düşman söylemiyor bak. Bu anlayış çok hastalıklı bir, akılla izah edilebilir bir tarafı yok. Ya ne acı.